Nasreddin Hoca, Türk milletinin mizah anlayışını ve zekasını sembolize eder. Bu yüzden her dönemde yeniden tekrar doğar. Merhaba arkadaşlar, ilmi seyahat yolculuğumuza başlıyoruz. Bu programda Sivrihisar'ın Hortu köyüne, şimdiki ismiyle Nasreddin Hoca köyüne misafiriz.
Nasreddin Hoca, asıl ismi Nasrüddin Nusrat'tır. Sivrihisar'a bağlı Hortu köyünde Selçuklular devrinde bin iki yüz sekiz yılında doğmuştur. Babası Hortu köyü imamı Abdullah Efendi. Annesi aynı köyden Sıdıka Hatun'dur. Hortu köyü Sivrihisar'a yirmi altı kilometre uzaklıktadır. İlk eğitimini babası Abdullah Efendi'den aldıktan sonra eğitimine Sivrihisar medreselerinde devam etmiştir. Babasının vefatından sonra bir süre köyünde imamlık ve müderrislik yaptı. Nasreddin Hoca ilim iştiyakıyla yanıp tutuşan biriydi. Bu sebeple Akşehir'e ilim tahsili için gitti. Akşehir macerası ile ilgili diğer bir rivayet de şudur. Hocalarından Sarı Tuğrul, Nasreddin Hoca'ya Seyyid Hayrani seni beklemektedir demiş, Nasreddin Hoca da bu davete hemen icabet etmiştir. Hakkında yeterince bilgi olmayan Seyyid Hayrani'nin, Hazreti Mevlana'nın müridlerinden olduğu bilinmektedir. Seyyid Hayrani bin iki yüz altmış sekizde vefat etmiş olup, türbesi Akşehir'de Sultan Dağı'nın eteklerine yapılmıştır. Nasreddin Hoca ayrıca devrin büyüklerinden olan Seyyid Hacı İbrahim Veli'den de ders almıştır. Hindistan'daki Belh şehrinden Hamitoğulları Beyliği idaresindeki Akşehir'e geldiği düşünülen Hacı İbrahim Sultan, Yesevilik yoluna mensup bulunmaktaydı. Hacı İbrahim Sultan'ın mezarı, Alanyurt'taki kendi adını taşıyan türbede bulunmaktadır. Nasreddin Hoca, bu alimlerden medrese dersi alarak ilimde zirve olmuş, tasavvuf terbiyesiyle de manevi zirvelere ulaşmıştır.
Kaynaklarda Nasreddin Hoca'nın iki kızı bir oğlu olduğu bilgisine ulaşılmaktadır. Kızlarının ismi Fatma Hatun ve Dürri Melek Hatun, oğlunun ismi ise Şeyh Ömer'dir. Nasreddin Hoca'nın kızlarından Fatma Hatun'a ait kitabe, Sivrihisar'da Seydi Hamamı'nın duvarıyla bitişik bilinen mezar yerinden iki bin üç yılında çıkartılıp müzeye teslim edilmiştir. Nasreddin Hoca bin iki yüz seksen dörtte Akşehir'de vefat etmiş olup bilinen türbesi bu ilçededir. Rivayet edilir ki Nasreddin Hoca'nın türbesini yapan usta rüyasında Nasreddin Hoca'yı görür. Nasreddin Hoca ustaya ne yaptığını sorar. Usta Nasreddin Hoca'ya sana türbe yapıyorum der. Hoca ustaya türbeyi altı kapılı yap der. Usta türben niye altı kapılı olsun hoca? Sebebi nedir? Diye sorar. Hoca imanın şartı altı. İnanmayanlara birini kapat der. İnananlar için İslam'ın şartı beş. Beş kapısı açık. Ben türbemi böyle isterim der. Ölümüyle bile hikmet dersi veren Nasreddin Hoca'nın ölüm yeri ile alakalı Sivrihisar'da bulunan bir lahit tartışmalara konu olmuştur. Bu sanduka ile Nasreddin Hoca'nın ölüm yerinin de Sivrihisar olabileceği tartışmaları başlamıştır. Bu konuyu uzmanlarına bırakarak konumuza dönelim. Nasreddin Hoca'yı anlamaya çalışmak.
Çok uzun anlatımlara konu olacak Nasreddin Hoca'nın hayatıyla ilgili konuyu burada tamamlayıp, onun hayat felsefesi ve mizahına eğilelim.
Hocanın fıkralarında padişah, kadı, komşu, ev sahibi, köylü, fırıncı, tüccar, oğlu, karısı, eşeği gibi figürler sık sık kullanılır. Şimdi bazı tiplerin genel özelliklerini fıkralardan yola çıkarak belirlemeye çalışalım. Karısı. Nasreddin Hoca'nın karısı çoğu hikayede saf ve aldatılması kolay biridir. Meşhur Kedi Yedi hikayesinde Nasreddin Hoca evine bir kilo et alır ve hanımına bu eti akşama pişir de afiyetle yiyelim der. Fakat gün içerisinde komşuları Nasreddin Hoca'nın karısını aldatıp eti pişirtip yerler. Akşama gelen Nasreddin Hoca sofrada eti göremeyince ete ne oldu der. Hanımı da kedi yedi der. Bunun üzerine Nasreddin Hoca kediyi alıp tartar. Kedi tam bir kilo gelir. O zaman hoca cevabı yapıştırır. Bu bizim kedi ise et nerede? Bu etse kedi nerede? Hocaya senin hanım çok geziyor demişler. Aslı olmasa gerek demiş. Gezseydi bir kerecik de bizim eve uğrardı.
Hocanın kurtulmak istediği kişidir. Hanımı hastalandığı zaman hemen ölmüş gibi ağıtlara başlar. Bu hali soranlara, işi çok yoğun bir insanım, eğer hanım ölürse ağlamaya vakit bulamam şeklinde cevap verir.
Nasreddin Hoca'nın fıkralarında hanımı ile ilgili olan bölümlerde hanımına ait şu özelliklere rastlıyoruz. Bazı fıkralarda hanımı çok saftır. Bazılarında ise çok gezen biri. Bazı fıkralarda çok inatçı. Bazı fıkralarda hocanın kurtulmak istediği biri ve bazı fıkralarda da çok çirkin.
Sonuç itibariyle hoca ile hanımını tatlı bir kavga halinde, fakat birbirleri olmadan yapamayan ve birbirlerini çok seven hallerini hayretle görüyoruz. Komşuları. Hocanın komşuları sürekli ondan akıl almaya gelir. Bir gün bir komşusu Nasreddin Hoca'ya gelerek, bu kadından bıktım, boşanmak istiyorum, hocam ne dersiniz der. Hocanın cevabı hazırdır. Hanımını boşa desem, sonra bana küfredersin. Boşanma desem, şimdi bana küfredersin. Onun için kendi bildiğin gibi yap der. Çoğu zaman komşuları Nasreddin Hoca'dan bir şeyler isterler ama alamazlar. Çünkü un isteyen komşusuna bahane olarak ipe un sermiştir veya eşeğini isteyen komşusuna eşeğe sormuştur, gitmeyi kabul etmemiştir bahanelerini sunar. Bazen de komşusuna eşek ahırda değil der. Fakat nasıl olmuşsa ahırdan eşek sesi gelmektedir. Komşusu, yalan söylediği için Nasreddin Hoca'ya kızar. Nasreddin Hoca eşeğe mi inanacaksın yoksa bana mı der. Açık göz komşular, kazanın doğurduğuna inanıyorsa öldüğüne de inanmak zorundadır. Görünüşe önem veren komşulara en güzel dersi yine Molla Nasreddin verir. Ye kürküm ye hikayesinde olduğu gibi. Eşeği. Nasreddin Hoca adeta eşeksiz düşünülemez. Eşeği Nasreddin Hoca'nın her an yanındadır. Hocanın birçok işini kolaylaştırdığı gibi, inat hali, huysuzluğu ile de Nasreddin Hoca'nın canını sıkmaktadır. Sanki eşeği ile Nasreddin Hoca tasavvufu öğretide, nefs ile insanı simgelemektedir. İnsanı kötülüğe sevk eden terbiye edilmemiş nefs, Nasreddin Hoca'nın eşeği tarafından simgelenmiştir. Nasreddin Hoca'nın eşeğiyle mücadelesi, insanın doğumdan ölüme kadar kendi kendiyle yaptığı mücadeleyi simgeler niteliktedir.
Huysuz eşeğinden düşen Nasreddin Hoca en güzel cevabı verir. Düşmeseydim zaten kendim inecektim. Hoca eşeğini satmaya pazara götürür. Eşek ağzına bakanları ısırır, sırtına dokunanları tepeler, hiç kimseyi yanına koymaz. Hocaya eşeğinin huyunun çok kötü olduğunu, satamayacağını söylerler, o da zaten satmaya değil bu eşeğin bana nasıl zulmettiğini göstermeye getirdim, der. Eşek, hocanın fıkralarında genellikle bir ders verilirken araç veya örnek olur. Özellikle inatçı insanların bu sembolden alacakları dersler vardır. İlginçtir, Uygur nüshalarında eşek genellikle yöneticileri kötülemekte kullanılır. Hocaya senin eşek filan şehre kadı olmuş derler. Hoca, tevekkelli değil kadı lafı edilince kulaklarını kaldırıp dikkatle dinliyordu der. Hükümdar ve kadı tipi. Kadılar halk arasında sevilmeyen kişilerdi. Hocaya sormuşlar, cehenneme mi gidelim cennete mi? Hocanın cevabı halkın tercümanı. Nerede kadı yoksa oraya gidin. Hoca, hükümdar ve vezirle sıcak bir günde geziye çıkar. Hükümdar ve vezir, üstlerindeki ceketlerini hocaya yüklerler. Bir de dalga geçmek için, hoca bir eşeklik yükün oldu derler. Hocanın cevabı hazır, bir eşeğin değil, iki eşeğin yükü. Hoca kadılık da yapmıştır. Bir davada haklıyla haksıza karar veremez ve ikisine de haklısın der. Olaya şahit olan hanımı, hoca ikisine de haklısın dedin. Bunların hangisi haksız der. Hoca, sen de haklısın hanım der. Netice. Nasreddin Hoca, Türk milletinin hangi coğrafyada olursa olsun duygularına tercüman olmuş bir halk adamıdır. Nasreddin Hoca'nın ünü, bütün Türk alemini kuşatmış, her Türk boyu onu kendine mal etmiştir. Nasreddin Hoca, bugün dahi bütün Türk aleminin moral hocası olmaya devam etmektedir. O, yenilgilerden bile zafer çıkaran bir bilgedir.
Nasreddin Hoca herhangi bir fikri aşırılığa zıttıyla karşılık verir. Yıkıcı değil, yapıcıdır ve hikmetli konuşur. Günlük hayatın her safhası onun fıkralarında yer alır. Nasreddin Hoca, Türk milletinin mizah anlayışını ve zekasını sembolize eder. Bu yüzden her dönemde yeniden tekrar doğar.
Nasreddin Hoca'dır bu akıllarda, gönüllerde, her haliyle bizi güldürür bir yerde. Eşeğine ters biner, düşüncesi farklıdır, akıl dolu cevaplar, çaredir her derde. Hoca hayatın cilvesini çözen bilge, Nasreddin diye anılır, her sözü bir belge. Fıkralarında gizli incelikler ve dersler, sanki kaybolan ruhlar her an onu özler. Nasreddin Hoca hala yaşar aramızda, zekice fıkralarıyla o hep aklımızda. Bir çocuk gibi öğretir bize hakikati, hala güleriz hikayelerini her fırsatta. Nasreddin Hoca hala yaşar aramızda, zekice fıkralarıyla o hep aklımızda. Bir çocuk gibi öğretir bize hakikati, hala güleriz hikayelerine her fırsatta. Ya.